Herkese yeni bir günden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bütün görevlerimi tamamladım. Artık temizlik aşamasına geldim. Biliyorsunuz her güne ekstra bir iş yapıyorum. Bu kanalı izlerken size de aslında bu anlamda fikir vermeye de çalışıyorum. Yani siz de her güne bir ekstra iş koyarsanız uzun vadede yükünüz daha çok hafifler. Böyle gözümüze çok büyütmeyeceğimiz işler. Dün koltuğu temizlemiştim bir önceki gün. Bugün de bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Önceliğim bunlar. Bunları temizleyeceğim. Çok konuşmuyorum. Bugün çok iş yapıyoruz. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada videomu beğenmeyi unutmazsanız, yorum yapmayı unutmazsanız, bir de abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve gidiyorum.
Evet, bugün bol motivasyonlu bir videoyla geldim aranıza. Benim için de çok güzel bir gün oldu iş açısından. Bugün sütümü süzerek kaynatacağım. Daha önce süzmemiştim. Evde bir tane böyle müslin pamuklu kullanmadığım bir bez vardı. Köşesinden kestim bir miktar daha. Bunu sadece bu süt için kullanacağım bundan sonra. Herhangi bir şey hiç çıkmadı ama yine de böyle devam ederim.
Bu işte
Sizlerden öğrendiğim o eşsiz deterjanla, bulaşık tabletiyle tencereyi kaynat tavsiyenizi hemen tabii ki uygulayacaktım. Birazcık beklettim suyla beraber bir gece öncesinden bu tencereyi. Sonra sizin yorumlarınızdan sonra ne yapacağım diye düşünürken bu bulaşık makinesi tabletiyle kaynattım. Gerçekten böyle doğru düzgün silmeme bile gerek kalmadı. Kaynattıktan sonra bütün yanık neredeyse çıkmıştı. Gün içerisinde telefonla konuşmaya o kadar zamanım olmuyor ki yoğunluğum yüzünden. Çünkü her saatin belli bir planı programı olmuş oluyor. Ya video çekiyor oluyorum ya ders çalışıyor oluyorum ya da çocuklar yanımda oluyor, rahat konuşamıyorum. O yüzden böyle iş yaparken araya telefon görüşmelerimi ekleyerek en azından sevdiklerimle de konuşabilmiş <laughs> oluyorum. Halamla konuşuyoruz.
Halamla konuştum, telefondaydım. O arada sütümü kaynattım. Tencereyi kaynattım. Onu şimdi havasını dışarı atsın diye, dumanları dışarı çıksın diye balkona koydum. Ben şimdi ne yapacağım? Bulaşık makinesini içerisini, aslında videoda iki türlü temizlik gördüm. İnternetten biraz araştırdım. Bir tanesi tamamen Asperox'un sarı gücüyle içini her tarafını köpüklüyordu. Sonra en yüksek derecede makineyi açıp çalıştırıyordu. Bir de karbonat ve sirke ile beraber işte iyice her tarafını köpürtüp ondan sonra makineyi çalıştırıyordu. Ben onu daha önce denemiştim. Çok memnun kalmamıştım kendi makinem için. Biraz daha böyle işlemişti. Hatta hatırlarsanız lastiğini bile çıkarmıştım makinenin ve ne kadar kirliydi aslında. Bu arada lastiğini çıkarıp taktım, hiçbir sorun olmadı. Şimdi cesaret edebilirsem gene çıkartırım. Çok emin değilim ama bozmak da istemiyorum. Tadını kaçırmayayım. İçinde biraz bulaşık var. Bütün parçalarını yıkayayım. Dediğim gibi içini köpürte köpürte temizleyelim. Bugün sordunuz hani şeyde canlı yayında köpük temizlik nasıl, foşur foşur bir temizlik olacak mı? Bu da denk geldi. Şimdi güzelce bir tertemiz yapalım makinalarımızı. Onları bazen ihmal ediyoruz.
Bulaşık makinemi şimdi temizleyeceğiz. Birazcık temizleyeli zaman geçti. Bu sefer temizlediğim tarihi defterime yazdım. Bir temizlik defteri de kendime ayarladım. Artık ona da temizlik yaptığım şeylerin tarihlerini ekliyorum ki böyle bir gözüme batsın, unutmayayım, dikkatimi çeksin, alışkanlık haline gelsin. Geçen sene bunu söyledim. Alışkanlık haline getiremedim. İnşallah 2025 yılı benim için temizliğin de böyle bir rutinler halinde, her hafta belli şeyleri düzenli temizlediğim bir dönem olarak geçer. Hayallerim öyle. Makinenin halini gördünüz. Böyle olmasının sebebi de içinde birazcık da kirli bulaşıklar vardı. Ben temizlemeye sonradan karar verdim. Ondan sonra önce her tarafını böyle bu Asperox'la bir güzel temizledim. Köpükleyeceğim. Ondan sonra makineyi çalıştıracağım. Bunu da YouTube'da bir tane biri var. Unuttum. Böyle bir erkek, saçları yok. Makineler hakkında bilgiler veriyor. Birazcık tarzı farklı ama sanıyorum bilgisi var. Onda izledim. Asperox'un da zaten temizliğini beğeniyordum. Reklam değil ama sanıyorum reklam demek zorundayım. Şimdilik böyle yapacağım. Daha önce karbonat ve sirke falan da denemiştim. Kabartma tozu da denemiştim. Onlar rutin temizliklerde işe yarıyor ama bence böyle işlemiş kirlerde işe yarayamayabiliyor. Bu sefer böyle yaptım. Başka seferlerde arayı bu kadar açmazsam karbonat ve sirkeyle devam edebilirim.
Bu video aynı zamanda biraz böyle temizlik ASMR'si olarak gibi de olsun istedim. Çünkü benim çok hoşuma gitti o fıs fıs sesini dinlerken, su sesini dinlerken filan. O yüzden böyle arada bu tarz seslere de yer veriyorum. Beğenmezseniz kusuruma bakmayın. Söylerseniz bir dahakine eklemem. Bir de bu aralar eski tarz videolarımdan isteyen çok oluyor sizden. Hani böyle hızlandırılmış, çok fazla kesmediğim. Ben aslında öyle videoları çok seviyorum ama bir ara onlara eleştiri gelmişti. Ondan sonra böyle biraz yavaşlatmıştım. Şimdi biraz hızlandırırım. Hiç problem değil. Öyle de keyif alıyorum, böyle de keyif alıyorum. Bulaşık makinesinden çıkardığım bulaşıkları elde yıkayarak zaman kaybetmek istemedim. <laughs> Makine temizlendikten sonra tekrar içine dolduracağım. Çünkü ben onları bir güzel köpükleyerek aslında zaten yerleştirmiştim. Artık öyle yapıyorum. Makineye bulaşıkları güzelce sudan geçirip koyuyorum. Daha öncesinde bu kadar yapmıyordum. Hep o Kadir Ezildi yüzünden. O öyle yapmayın dedi diye ben de böyle çok özenmeden koydum ama çok memnun kalmadım o performanstan. Siz siz olun, güzelce sudan geçirerek makineye yerleştirin. O zaman çok çok daha güzel çıkıyor bulaşıklar. Ben bir de birazcık köpüklüyorum. Daha da güzel oluyor. Mutlu oluyorum. Halıyı kaldırdım. Allah'tan kaldırdım. Unutuyordum neredeyse. Buraya birazcık asperox'un erittiği şeyler damlamış. Sonra makineyi en yüksek, en sıcak devirde çalıştırdım. Dışını da güzelce sildim. Ve şimdi başka işlerime devam edeceğim makine çalışırken.
Şimdi bulaşık makinesi temizlenirken hemen gideyim çamaşır makinesiyle kurutma makinesini temizleyeyim. Onlar yıkanırken de artık gelir yemekleri hazırlarım. Çünkü vakit hızla ilerliyordu.
Şimdi bu alanla ilgili bir fikrimi paylaşacağım sizinle. Çok güzel bir çamaşır makinesi ve kurutma makinesini içine alan kapaklı böyle bunlara özel dolap gördüm. Bayıldım. Yani ilk fırsatta almak istiyorum. Ölçtüm. Ölçülerime göre tutuyor. Tekrar ölçeceğim. Orada musluk başları biraz sorun olabilir. Eğer buraya denk gelirse o kadar mutlu olacağım ki o dolaba. Kullanan var mı? Memnun musunuz? Gerçi memnun kalmamak sanırım ondan <laughs> mümkün değildir. Ben de ilk fırsatta inşallah buraya öyle bir sürpriz yapacağım. Kendime hediye. Çamaşır makinemden çok memnunum. 10 sene oldu. 10 senedir beni hiç üzmedi. Belli aralıklarla temizlemeye çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi gene birazcık oldu galiba temizleyeli. Güzelce temizleyelim.
Şimdiden sonra düzenimde bir değişiklik yapacağım. Bundan sonra sabah 4 ile normalde 7 arası video düzenlemesi yapıyordum. O saatleri ders çalışmaya çevirmeye karar verdim. Çünkü günün en verimli saati benim için uyandığım o ilk saatler. O saatlerde ders çalıştığımda benim için daha kalıcı oluyor. Video düzenlemeyi çocuklar okula gittikten sonra yapıp öğlenden düzenlemesini bitirip hani otomatik her sabah aynı saatte, belki bu sefer bu da buna sebep olabilir. Yani 2025 hedefim her gün aynı saatte gelebilmek istiyorum. Öyle olursa örneğin öğlen düzenlemeyi bitiririm, yüklerim, zamanlama yapabiliyorsunuz bir sonraki sabah için. Böyle bir rota oluşturmayı çok istiyorum. O saatte uyanık olmak çok keyifli. Keyif aldığın şeyi yapmak da çok güzel ama öncelik sıralaması da yapmak zorundayım. Şu anda benim için makalelerim, derslerim çok öncelikli.
Ne zaman tuvaleti çektim kız?
O yüzden onları öyle yapıp video düzenlemeyi saatini değiştireceğim.
İlahi çektim.
Buraya koyduğum o metal raf aslında çok da gerekli bir raf değil. Onu fark ettim. Tuvalet kağıtlarını koyuyorum ama ben tuvalet kağıtlarını başka bir yerde bulabilirim. Onu evden çıkartabilirim. Hiç hoşuma gitmedi. Bu pas lekelerini o bırakıyor ayaklarının altından. Belki o pası da çözebilirim ama onun orada bir fonksiyonu yok ve görüntü olarak bence burada dağınık gözüküyor. Deterjanla temizlemek benim için çok kolay oldu. Burayı daha sık temizliyorum başka yerlere nazaran aklıma geldikçe. O yüzden burası beni çok yormadı. Sadece tortular kalmış. Tortuları temizledim ama ilk temizlediğim günü hatırlıyorum. Çok kötüydü. Yani çıkartana kadar çok uğraşmıştım. Bu da yani son hali. Bu kadar çıkıyor. O altındaki siyahlar filan maalesef çıkmıyor. Yeni makine alanlar varsa benim size tavsiyem mutlaka böyle haftada bir kere böyle bir çıkartıp bir sudan geçirseniz bile yeter. Ben onu haftalık iş listeme ekledim şimdi. Haftalık böyle uzatmadan yine temizlemeye devam edeceğim. Bunu buzdolabı için de söylemiştim size. Hiç uzatmayacağım, hani bekletmeyeceğim, anlık müdahale yapacağım diye. Onu devam ettiriyorum. Çok mutluyum. Buzdolabım her açtığımda iyi gözüküyor. Detaylar her zaman için olabilir ama genel anlamda böyle o büyük kirli görüntü olmuyor. Bazen anlık müdahale gerçekten temizlik konusunda işi çok kolaylaştırıyor.
Eşimin evde olduğu bir gün hafta sonu yapabilirsem, gerçi hafta sonu bizim birazcık programımız yoğun ama bunları çekip arkasını silip tekrardan yerleştirmek istiyorum. Çünkü arkasının da ne kadar tozlanmış olabileceğini kenarı gördükten sonra fark ettim ama giremedim. Elim kolum yetişmedi. Bir de çocuklar çok hızlanmıştı içeride. Bir yandan buraları temizliyordum ama bir yandan nelere laf yetiştiriyordum anlatamam size.
Kurutmanın içinde birazcık daha içim kaldı. Biraz daha özenmek istiyorum. Daha uzun sürecek. Ama benim bu arada yemeği yapmam gerekiyor. Vakit geçmiş. O yüzden şimdi dışını filan sildim. İçi kalsın. Mutfağa gidiyorum. Yemek yapacağım.
Ve öbür işimi yarım bırakıp mutfağa geçmek zorundaydım. Çünkü artık yemek hazırlamam gerekiyordu. Şimdi çocukların karnı acıkmaya başladı. Eşim de gelmek üzereydi. Bir de yemeklerin pişme süresi de vardı. O yüzden hazırlıklara başlıyorum.
Dolapta biraz kavrulmuş kıymam, yufkam vardı. Artık bu yufkayı bugün tüketmem lazım. Nohut köftelerim var, brokoli suyum var. Şimdi bunların hepsinden güzel bir menü oluşturalım. Ne yapacağım? Şöyle söyleyeyim. Pırtık böreği yapıyordum ya. Pırtık böreğinin harcının aralarına bu harçtan serpeceğim. Kıymadan serpeceğim. Kıymalı pırtık böreği gibi olacak. Lezzetli. Üzerine de bu nohut köftelerinden koyarım. Yanına da çocuklara brokoli çorbası yapacağım yoğurtlu. Başlayalım o zaman. Birazını ayırdım. Geliyorum.
Yine dolaptakileri değerlendirdiğim bir gündü. <laughs> Baktım şöyle ne var ne yok. Anlık karar verdim. Çünkü tüketmem gereken şeyler vardı. Onlar da başka şey planlayıp boşuna ziyan olsun istemiyordum. Şimdi bugün bunları tüketeceğiz.
Siz mutfak alışverişinizi aylık mı yapıyorsunuz, haftalık mı, günlük mü, nasıl yapıyorsunuz? Ben biliyorsunuz hani aylık yapmıyorum, toplu büyük alışveriş yapmıyorum çok fazla ziyanım olduğu için öyle zamanlarda. Böyle günlük ya da haftalık yemek planı yaparsam ona göre, günlük bazen plan yapıyorum, yemek planı yapıyorum. Ona göre gidiyorum markete. Eksiğim neyse alıyorum. Böylelikle daha az ziyan etmiş oluyorum. Bize böyle uydu yani bizim eve. O yüzden büyük alışveriş değil. Böyle her gün market gezmesi yapıyoruz. Çocuklar da seviyor. Bize de zaten yaşadığım yer çok küçük. Yapacak da bir şey yok. Bir etkinlik olmuş oluyor market gezmek. Geçtiğimiz gün brokoli haşlamıştım. Brokoliyi normalde ben de süzgeçte haşlıyorum ama bu sefer suda haşladım ki onun suyundan da çocuklara çorba yapacaktım. Güzelce bir kaynattım. Ondan sonra içine yumurtasız, ben yumurta sevmiyorum. Geçen yumurtalı yaptım, hoşuma gitmedi. Yumurtasız güzel bir terbiye hazırladım yoğurt ve unla. Ondan sonra tuzunu ekledim piştikten sonra. Bir de böyle tereyağında nane yaktım. Çok lezzetli bir çorba oldu. İçine de tel şehriye attım. Bunlar da nohut köftelerim. Dondurucuda son kalmışlar. Bir an önce stoklamalıyım. En sevdiğim yemeklerden oldu. Tekrar tarifini detaylı size gösterir, anlatırım. Bu da pişmiş pırtık böreğim. Yani keşke kaşar peyniri de koysaydım gene arasına. Hep böyle bazen sonradan aklıma geliyor ama böyle de çok lezzetliydi. Ama ben küçücük yedim.
Aa, bilemedim. Bir tanesini bilemedim.
Olsun, beni tebrik ederim ondan sonra.
Ama ben sana bir harf söylemedim.
Ama hiçbir şey söylemeden
Bir tane harf şey söylemedim sana.
Benim için artık gün sonu gelmişti. Makinalarda yemekler yendi, ortalık toparlandı. Makinalarda artık yüksek sıcaklıkta çalışmalarını tamamladı. Kapatmadan önce videoyu son hallerini göstermek istedim. Bugünkü ekstra işim çamaşır makinesi ve bulaşık makinesiydi. Kurutma makinesi yarım kaldı. Siz de eğer yakın zamanda temizlemediyseniz inşallah size de fikir olmuştur. Bir açın, bir bakın, bir kontrol edin.
Öyle. Videoyu burada kapatıyorum.
Neye koyacaksın neden?
Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız, abone değilseniz abone olursanız ve hiçbir şey yazamazsanız en azından bir kalp olarak yorum yazarsanız kanalımın daha çok kişiye ulaşmasına çok faydanız olmuş oluyor böylelikle.
Anne?
YouTube beni başka kişilere de öneriyor. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Gerçekten sende çok para mı var?
Yeni bir videoda görüşürüz.
Bir tek senin 10 liranla bir şey mi 1 lira var 20.
Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın.
Gördüm az önce. Bak, o kadar lira var.
Tabii tabii, şu an benden çok param var şu an.